Evet, engelliler su indiriminden nasıl faydalanır? Şimdi e, bu konuyu e, birlikte inceleyeceğiz. Evet, e, engelli nokta com e, sitesinden veriyoruz bu haberi. E, engelli su indirim desteği belediyelerin tercihine bırakılan, devlet tarafından zorunlu olmayan bir yardım türüdür. Belediyeler engelli kişiler için verdiği kararlar doğrultusunda engelli su indirimi yapmaktadır. Evet arkadaşlar, e, burası gerçekten doğru. Yani e, eğer gerçekten bölgenizde yani engelliliğe, engellilere karşı belediye başkanları duyarlıysa e, yani engelli su indirimi yapıyor. Yani neticede e, belediye meclis üyesinin, belediye encümeninin yani bu doğrultuda e, bir karar alması gerekiyor. Yani yer yer, il il, ilçe ilçe e, bu değişiyor. Yani bazı belediyeler bu konuda duyarlı olmuyor. Lakin bazı belediyeler ise duyarlı oluyor. Evet, devam edelim haberimize. Evet, engelli su indiriminden, desteğinden faydalanmak için su sayaçlarının engelli kişi üzerine kayıtlı olması gerekiyor. Eğer bölgenizde e, belediye engellilere karşı duyarlıysa, su indirimi yapıyorsa su sayacının engelli kişinin üzerine kayıtlı olması gerekiyor. Yani bu da biraz sıkıntılı e, bir durum olabilir. Yani esasında engelli e, engellinin annesi üzerine, babası üzerine de e, kayıtlı olabilir su sayacı. İnşallah yani belediyeler hani bu konuda bir aksilik çıkartmazlar e, ve yani bu konuda aile bireyleri üzerine kayıtlı olan su faturasını da kabul ederler e, diyelim. Yüzde kırk ve üzeri engelli kişiler bağlı oldukları il, ilçe, su ve kanalizasyon idaresi müdürlüklerine ziyaret ederek engelli su indirimi başvurusu yapabilirler. Yani belediyelerin e, su birimlerine gidecekler. Yani e, su idaresi müdürlüğünü ziyaret edecekler. E, öyle e, izah edeyim. Su faturalarında engelli indirimi var mı? Engelli su indirimi devletin teşvik ettiği, e, yani devlet diyor ki yapın diyor, yani e, belediyelere, engellilere bu konuda indirim yapın diyor. Belediyelerin alacağı kararlara göre yapılan bir indirim uygulamasıdır. Engelli su indirimi yapmak ya da yapmamak belediyenin alacağı karara bağlıdır. Evet, e, biraz önce de e, bunu söylemiştik. Peki, e, engelli su indirimi için gerekli belgeler nelerdir? E, ikamet E, engelli kişinin ikametgah belgesi, kimlik kartı fotokopisi, engelli kişinin vasisi varsa vasi belgesi, yüzde kırk ve üzeri engelli sağlık kurulu raporu, ikametgah sureti. Yani bu belgeler ile bulunduğunuz yöredeki e, belediyeye ziyar, e, belediyeye müracaat ediyorsunuz arkadaşlar.